Herkese yeniden merhaba. Ben Şevda. Bugün size San Sebastian tarifi yapacağım. Çok az malzemeyle ve çok pratik bir tarif oluyor bence. Hızlıca tarife geçelim. Şimdi malzemeleri sayıyorum. beş yumurta, iki su bardağı yani iki yüz mililitre iki tane krema, dört paket iki yüz gramdan taze peynir, iki su bardağı şeker ve iki kaşık un. Sadece malzemelerimiz bu kadar. İşin püf noktası bana göre yumurtayı ve şekeri çok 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 uzun çırpmak gerekiyor. İyice köpürünceye kadar. Benim makinem kendi kendine çırpıyor. Sizin böyle bir makineniz yoksa yaklaşık bir on dakika kadar çırpmanız gerekebilir. Şimdi şekeri ekliyorum. Bunu yüksek devirde iyice çırpıyoruz köpürene kadar. Yaklaşık on dakikadır, e, çırpılıyor. Şimdi içine diğer kalan bütün malzemeleri ekleyip karıştıracağız. Aslında çok basit bir tarif. Sadece yumurta ve şekeri çırpıp ve diğer bütün malzemeleri içine ekliyorsunuz. Yalnızca kelepçe kalıbınıza yağlı kağıt koyduktan sonra ne olur ne olmaz diye yağlı kağıt tekrardan yağlamanızı tavsiye ederim. Size kalmış bir şey.
iki x yağlı olsun.
En zor işi gerçekten şunların hepsini tek tek kalıplardan çıkarmak.
En zor bu.
Gerçekten en zoru bu.
Bu. Ustam şifa mı?
Şifa ustam. Şifa yapıyoruz. Ve sonuncuyu da ilave ediyoruz. Yani dördüncü paketi. Toplam sekiz yüz gram taze peynir olması gerekiyor.
Yapıştır ustam.
Yapıştırdım.
Tarifin adı söyle bana Sebastian. Hande Yener'de.
Evet. Markası hiç fark etmiyor. Biz düşük bütçeli olması adına BİM'den aldık malzemelerimizi. Yani hiçbir farkı yok bence.
Yani üç harflerden alabilirsiniz.
<laughs> İçinde de yaptım daha önceden. Hiç farkı yok. Aynı tat, aynı şey. Önemli olan sizin elinizin lezzeti.
Önemli olan sonradan ekleyeceğiniz çikolata bence. Böyle yapmayın ama. Estağfurullah. Kremamızı ekliyoruz bence. Krema değil mi ustam?
Ekledim. Krema usta.
Akışkan mı peki?
Akışkan usta. Bayağı akışkan.
Ustam, Diyarbakırlı olmak, Diyarbakır'da yaşamak ve Sebastian yapmak arasında ince çizgi. Ben şu an çizgideyim.
Çok ince bir çizgi vardır Diyarbakırlı olup Sebastian yapmakla.
Gerçekten. Heh.
Kesinlikle ben Diyarbakır, e, San Sebastian'ın İtalya'dan çıktığına inanmıyorum. Bunu reddediyorum. Sebastian Diyarbakır'dan çıkmadır. İşte bu kadar. Şimdi bunu çırpıyoruz. Yaklaşık bir iki dakika falan, çok fazla değil. Birazcık çırptıktan sonra en son unumuzu ekliyoruz ve finish. İlerideki tariflerimizi bekleyin. Katmerin üzerine Sebastian koyacağız. Ne oluyor? Şimdi unumuzu ekliyoruz. Yavaşça. Bir de eğer tatlılara tat vermek amacıyla her tatlıya bir çimdik tuz koyarlar. İsterseniz bir çimdik de tuz koyabilirsiniz.
Çimdik peki nedir hocam?
Şöyle bir çimdik. Bak şimdi hemen, hemen, göster hemen gösteriyorum.
Çimdik. Çimdik.
Bakın tuz. Bir bir çimdik.
Üç parmak çimdik mi, iki parmak çimdik mi? Bir. Nusret.
Devam. Fırınımızı Sebastian'ı fırına atmadan önce önceden ısıtmak için ayarlıyoruz. Alt üst fanlı ve iki yüz yirmi derece fırınımızı ayarladık. İşte bu kadar. Yaklaşık iki dakika kadar çırptım. Çırparken ununu ekledim. Zaten gördünüz. Şimdi kelepçe kalıbımıza ekliyoruz. Püf noktası falan yok. Bam bam bam, sonra fırına atıyoruz, bu kadar.
Peki ustam, kelepçe kabı önemli mi?
Ha, kelepçe kalıpı olmak zorunda bu arada.
Hı hı.
Çünkü kelepçe kalıpı olmazsa normal kalıplarda e, bu ürünü pişirdikten sonra çıkaramazsınız. Şimdi malzememizi kelepçe kalıbımıza döküyoruz. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz yirmi derecelik fırına otuz beş kırk dakika gönderiyoruz. Orta kısma koyuyoruz. Görüşürüz Sebastian. Herkese yeniden merhaba. Biz fırından çıkardık, yaklaşık beş dakika kadar oldu. Fırında otuz üç otuz dört dakika kadar tuttum. Ee, üstü bu şekilde oldu ve çok güzel bir koku var evde şu an gerçekten.
Çok güzel kokuyor.
Ee, bu yanık değil, yanık bir görüntü değil. Böyle olması gerekiyor.
Hı hı.
Biraz dolapta soğuttuktan sonra size de keserken göstereceğim zaten. Üzerine çikolata eritebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ee, şimdi bir iki saat kadar buzdolabında bekletelim.
Söyle bana Sebastian. Go to buzdolabı.
Herkese yeniden merhaba. Ee, yaklaşık iki saat dolapta kaldı ve bu şekilde gözüküyor. Şimdi kelepçe kalıptan çıkarıyorum.
Burada soslarımız yanında.
Evet, çikolata soslarını erittik. Yani çikolataları erittik benmari usulü. Çok güzel gidiyor üzerine dökünce. Güzel oluyor. Bu şekilde. Ha. Elimizden geldiğince bu şekilde eşit parçalara bölelim.
Bu şekilde. Hı. Bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde oldu. Çok lezzetli gözüküyor bence. Şimdi tadacağız.
Yandan da göster bence çok güzel.
Şöyle. Öyle gözüküyor. Şimdi tadına bakacağız. Normalde şöyle yeniliyor. Hmm.
Bu çok iyi.
Bunu denemelisiniz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.